Abe kaynana ne yaptın Ne yaptın bize?
bize?
Birbirimizi çok sevdik. Kaçıyoruz size. Kaçıyoruz yarimle. En sonunda böyle oluyormuş.
Kaçıyoruz Size değil, kaçıyoruz bize.
Kaçıyor. Bize. Ha. Ben bunu bir kadın söylemiyor mu?
Kaçıyoruz size mi yoksa?
Kaçıyoruz size olmaz mı? Kadın kendi evine kaçamayacağına göre, abe kaynana dediğine göre kaçıyoruz size.
Ha.
Aha. <laughs> Kaçıyoruz bize olmaz. Ben evet. Bunu da bu videoda sevgili kadim dostum <laughs> Ece'ye öğrettiğim için kendimi çok iyi hissediyorum. Hoş geldiniz benim güzel kaymak tayfam. Bugün sucuklu, salçalı çok güzel bir spagetti yiyorum. Yanında da Ecom'un 5 dakikada hazır ettiği normal mor taş gibi olan lahanadan kesip kesip doğrayıp bu şekilde bir meze haline getirdiği salatayı yiyeceğim. Onun yanında da jalapeno biber var. Bu jalapeno biberleri çok eskisi gibi kıtır kütür yemeyebilirim çünkü burnum akıyor <laughs> direkt yediğimde ve burnumu düzgün bir şekilde silemiyorum. Peçete içine <laughs> sokarak siliyorum ondan. Yani zor oluyor. Ben şimdi bunun üstüne birazcık ketçap sıkmak istiyorum çünkü canım ketçaplı makarna istedi. Böyle nadir zamanlarda canım ketçaplı makarna ister.
Yemek başı hasbihallere bak ya.
<laughs> Ve bugün az önce Instagram Merve Beste Kartal'dan size sordum. Dedim ki linç yemekten korktuğunuz, kimseye itiraf edemediğiniz fikirleriniz, düşünceleriniz varsa onları yazın.
Bunları konuşacağız.
Evet. Ve ben isminizi okumadan, hepsinin ismini okuyorum şimdi burada. <laughs> Ve ben dedim hiçbirinizin ismini okumadan sadece fikirlerinizi okuyup burada Eco ile birlikte işte biz buna katılıyor muyuz, katılmıyor muyuz, ne yapıyoruz yorumlayıp eleştirip ya da hiç eleştirmeden geçeceğiz. Çünkü gerçekten çok değişik fikirler gelmiş. Ece birkaç tanesini okudu. Bak nasıl yazmışlar falan diye. Ben gerçekten sizden böyle şeyler beklemiyordum. Büyümüşsünüz.
Ben o zaman senin telefonundan okuyayım.
Çok iyi olur.
Beraber yorumlayalım.
Teşekkürler. Sen okursan daha rahat olur benim için. Çünkü ben burada yemek yiyorum. Tabii o da orada yemek yiyor ama. O da orada. Nefret ederim. Yanındaki insanlara bu. İşte bu da böyle yapıyor.
Evet, bu denmesinden ben de çok nefret ederim.
Bu sürekli ismi var onun.
Peki bonus şöyle bir şey yapalım mı? Videonun sonunda biz de linçlenmekten korktuğumuz için itiraf edemediğimiz birer fikirlerimizi söyleyelim.
Ne yaparız? Bana ne, benim de ismim görünmesin o zaman.
Tamam, yüzünü kapatıp söylersin.
<laughs> Sesi mi?
<laughs>
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Peki yorum yapacağız mı yoksa yapalım?
Heh.
Yorum yapalım yapalım. İnsanlarınkine yapalım. Birbirimizinkine yapmayalım. <laughs> Çünkü işin içinden çıkamayız.
Baba tarafı kadar fena bir taraf yok. Yılan emojisi. Gerçekten sevebilen var mı? Arkadaşlar bilmiyorum ama anne tarafı akrabaları ben de daha çok seviyorum.
Ben de. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var.
Ay bu videoyu da. <laughs> Ya ne yapabilirim Beste, bu içimde beslediğim bir şey.
Şimdi şöyle bir şey var. Sosyal medyada bu zaten çok yaygın bir şey. Bilmiyorum acaba hani anne tarafı akrabalar neden daha çok seviliyor? Neden daha yakın?
Çünkü onlar beni daha çok seviyorlar gibi geliyor bana.
Hmm. Evet, kendini öyle daha yakın görüyor olabilirsin. Mesela baba tarafında şöyle bir şey yok mu? Hani baba tarafında o senin baba tarafında ama farklı bir kuzenin anne tarafıyken onlar daha yakınlar, daha samimiler.
Evet, evet.
Ben daha uzakta kalmış oluyorum. Hani hiç kimsenin suçu yok burada, lütfen kimse üstüne alınmasın. Ama genel olarak böyle algılanıyor yani. Genel olarak böyle bir düşünce var. Herkeste var bu düşünce bu arada.
Ben de anne tarafını daha çok seviyorum.
Yani yapacak bir şey yok benden.
Ölenler için yapılan yemekler ve helvalar inanılmaz saçma.
Çok saçma, çok gereksiz.
Çok saçma.
Bakın bunu ben böyle yani hiç de çekinmeden söyleyebilirim. Yani neden benim bir orada yakınım ölmüş, ben sana neden yemek vermek zorundayım ya?
Ve yani hani sen birisinin ölme acısıyla o eve gelmişsin, gerçekten derdin helva mı?
Helvaya yemek dertleri de o yani gerçekten.
<laughs> Öyle bir tane sahne vardı Ben Bartu'da.
Hmm.
Cenaze evine gidiyordu. İrmik helvasının üzerine dondurma istiyordu.
<laughs>
Pardon, dondurma varsa alabilir miyim biraz?
Onun gibi bir şey, aynısı yani. Bu konuda hiç susamayacağım, çok sinirliyim.
Elset inanılmaz abartılıyor, kısmetse olur. Saygısı olmayan bir kız, prim için her şeyi yapabilecek bir erkek ilişkisi.
Hı hı.
Acınası.
Şimdi şöyle Elset dediğimiz Sedat'la Elif'in Kısmetse Olur programındaki Sedat'la Elif'in ilişkisi. Biz Kısmetse Olur izlemeyi çoktan bıraktık.
Evet, bayağı bir bölümü izlemedik.
Evet, çünkü artık sıkıcı gelmeye başladı ve gerçekten şu durum benim de canımı çok sıkmaya başladı. Elif'e ne kadar kötü davranırsa davransın, şu an editleri izliyorum. İşte köpek gibi davranıyor resmen ama Elif sürekli bir onun peşinde. Neden? Buna ne gerek var ya?
Ya bir de hani ben bunu ekran karşısında yapmasının yani hani kadın mesela bir dik duruş göster ki en azından.
Çok yanlış.
Bilmiyorum ya.
Göstermeli. Neden göstermeli biliyor musun? Bu reality show yani hani tamam biz biraz bunun çoğunun kurgu olduğunu bilsek de yaşı küçük olan izleyiciler var ve bunu gerçek sanıyor. Her hareketi gerçek sanıyorlar. Bu yüzden Elif de çok seviliyor ya. Elif idol oluyor işte. Örnek alıyor onu. Onun yaptığı şeyleri yapıyor. Yani bence bu şekilde hareket etmemeli. Örnek gösteriliyor çünkü.
Evet. Kesinlikle doğru. Katılıyorum. Çiğ köfte abartılıyor, sevmiyorum.
Çiğ köftenin ben de abartıldığını düşünüyorum.
Çiğ köftenin bence ucuz ya.
Hı hı.
Tek olayı önceden mesela tavuk döner bu kadar ünlüydü. Çünkü çok ucuzdu.
Evet, o da çok ucuzdu çünkü. Şu an ucuz değil.
Şimdi çiğ köfte ucuz. Onun yüzden bu kadar ünlü bence. Bence de çiğ köfte çok abartılıyor.
Tadını o kadar sevmiyoruz biz. Ne zaman alsak da yenmiyor ayrıca. Videolarda yiyebiliyoruz bir tek niyeyse. Başka ne demişler peki? Yani böyle biraz daha şey var mı hani? <laughs> Derim.
Malum partiye oy veriyorum.
<laughs> Bir şey sorardım şimdi sana. <laughs> Benim burası şey değil, siyaset programı, siyaset videosu değil. İsteyen istediğine oy verebilir. Yani kaç yıldır insanların bu ülkede seçme seçilme, hatta oy verme hakkı var. <laughs> Hatta kadınlarımızın da kaç yıldan beridir oy verme hakkı var.
Evet.
O yüzden istediğiniz
Atam sayesinde kadınlarımızın da.
partiye oy verebilirsiniz. Hiçbir şey demiyorum yani.
Ona da vermez. <laughs>
<laughs> Yani.
Ay, o da değil be.
Döküyordum ha. Gördünüz mü?
Orijinal hesabından yazmış bu arada.
Heh.
LGBT'yi doğru bulmuyorum.
Şimdi <laughs> güzel.
Şimdi bu senin doğru ya da yanlış bulabileceğin bir şey değil ki.
Heh.
Hani kesinlikle linçlemiyorum ya da yargılamıyorum. Ama yani kapı kapandıktan sonra karşı komşunun kiminle seviştiğinden bana ne ya?
Bu doğru ya da yanlış olan bir şey değil bir kere.
Hani bunun doğrusu veya yanlışı yok ki.
Evet yok. O yüzden bunu doğru yanlış diye değerlendiremeyiz.
Hani bunun etik kısmı var.
He.
İki yetişkin insan olduğu sürece ve ikisi tarafında bu durumu kabul ettiği sürece bizi ilgilendiren bir şey yok. Çünkü demiyorlar ki hadi sen de üçüncü olarak aramıza dahil ol.
Yani ya da <laughs> bir düşünülür.
Deselerdi ilgilendirirdi. <laughs> Bir düşünürdü.
<laughs> Ya da yani
O ikisi kim? <laughs> Sarışın mı esmer?
<laughs> Deli ya bu kız.
Kerem Bürsin çok abartılıyor.
Şimdi Kerem Bürsin Türkiye standartlarına göre gayet yakışıklı bir tiplemeyken ben de abartıldığını düşünüyorum. Bana çok bu benim fikrim. Kerem Bürsin bana itici geliyor arkadaşlar. <laughs>
Ben de pancake dediği yerde bitti yani. <laughs> Hani devam edemiyorum, kusura bakma.
Bilmiyorum, ben de itici buluyorum, abartıldığını düşünüyorum, katılıyorum. Çoğuna katılıyorum ha.
Birisi yazmış ki Kıvanç Tatlıtuğ. Kıvanç Tatlıtuğ'un neresi abartılıyor?
Saçmalıyorsun. <laughs>
<laughs> Aşkı bak.
Aşkı saçmalıyorsun şu an. Çok yakışıklı ve asla abartıldığını düşünmüyorum. Oyunculuğu da çok iyi yani.
Biz bir tane videoda cinsel eğilim yerine yönelim ne demiştik de <laughs> linç yemiştik, şimdi aklıma geldi.
Cinsel tercih mi diyorduk? Ha, cinsel tercih dedim.
Cinsel tercih diyorduk, tercih değil yönelim diye ağzımıza etmişler.
Tercih değil önemli diye yorumlarda. Çok özür diliyorum. Yani Hep böyle internet ortamında hep böyle yazıldığı için bizim de ağzımıza dolanmış tabii ki de tercih değil, tercih diye bir şey yok, yönelim.
Yani o an ağzımızdan kaçıvermiş arkadaşlar. Asalım mı şimdi bizi, ne yapalım ya?
Ama bu linç kültürü çok kötü işte yani. Gerçekten bunu yapmayın insanlara ya.
Kısmet Su, Sedat yakışıklı değil. Sedat yakışıklı bence de değil.
Sedat zaten yakışıklı değil ki. Bir şey diyeceğim, Sedat'a yakışıklı diyen mi var?
Sedat, neyse şimdi <laughs> benzetmeyeyim Allah aşkına sana söyleyeyim.
Niye bileği eşeğe benzetiyorlar?
Köpekler böyle uzun burun kuyruk, kuyruk, kuyruk.
Ha.
Aynı ona benziyor.
<laughs> Gerçekten aynı ona benziyor. Neyse söylemeyeyim. Sedat Koç Burcu ya şimdi o takar. Mesela Bile'ye herkes her şeyi söyleyebiliyor. Bile'nin umurunda değil. Aslında o da Başak Burcu ama. Neyse. Evet izlemiyorum dedim ama hepsinin burcunu biliyorum.
Aytol ergen çiftler gibi neyine hayranlar anlamıyorum. Dünyanın en ergen çifti ve ya ben bütün hareketlerini çok aşırı ergence buluyorum. Zaten kız da sabahtan akşama kadar edit paylaşıyor.
Ya ben şeyi anlamıyorum.
Ya buna ergenlik değil diyemezsin.
Ergenlik tabii ki de. İkisinin de yaşları çok büyük görünüyor.
Hani bir Nisansı'yla Balım'ın ilişkisi gibi filan asla değil. Tamamen kamera önünde yaşanan bir şey bu.
Yani vıcık vıcık olmasından beni ilgilendirmiyor. İnsanlar vıcık vıcık ilişki yaşıyor olabilir ama neden edit paylaşılıyor onu bilmiyorum gerçekten. Ergen ilişkisi gibi. Bu arada ayrılmışlardı herhalde.
Yok, barışmışlar.
Ha öyle mi? Gündem olmak içinmiş demek ki. <laughs> Genelde kısmetse olur sevilmiyor. Bizim tayfa tarafından.
Uzi dinlemeyi çok seviyorum. Sürekli gizli gizli Uzi dinliyorum.
Gizli gizli dinlemene gerek var mı? Yaşın mı büyük? Y kuşağı mısın? Y kuşağıysan evet. <laughs> Sizin kuşak yargılıyor bu arada.
Uzi, Ezhel'le beraber Türkçe rap'in en iyi örneklerinden biri benim için. Ben maalesef de Uzi'yi çok seviyorum.
Şimdi bakın mesela kız bunu Niye maalesef dedim?
Niye maalesef dedim ya?
Bak hemen gördün mü, seni de aldı.
Beni de algılar bak.
Şimdi bizim kuşakta zaten bize herkes Uzi dinler. Uzi bence bu arada sadece popüler kültürün getirdiği bir şey değil. Bence başarılı.
Nereye baktım bir anda öyle?
<laughs>
<laughs> Yazı okuyor gibi.
Değil mi?
Bir dakika dur, sayfayı çevireyim.
<laughs> Sanki şimdi onu da derler.
Dur sayfayı çevireyim de.
Çevirir misin kanka? Tam orada bitmiş de. Bence çok başarılı bu arada rapte.
Kısmetse olur Cansel'in o ifşaları çıktığı halde sevmeleri garip geliyor tarzı bir insana fan olmak. Şimdi kimseye tarzı demeyelim de hani zaten dememiş tarzı demiş.
Evet.
Bir insana fan olmak, ben herhangi bir şeyin fanı olmayı direkt olarak saçma buluyorum. Yani hani seviyor olabilirsin, o anlamda fan olabilirsin ama fanatiklik, yani bir şeye körü körüne bağlanmak çok korkunç bir şey arkadaşlar. Kimseye yapmayın.
Şimdi ben şöyle bir şey diyeceğim size.
Bu ülkede rezil olamazsınız. Bu ülkede sadece 3 saniye rezil olur bırakırsınız.
Aynen.
Instagram'da Şokopop diye bir sayfa var. Girin orayı bir süre takip edin. Şu an işte biz hani şu an Aleyna Tilki'yi eleştiren, yeni çıkan Gülşen'in sahnedeki kıyafetini eleştiren birçok ünlünün eskiden bikini fotoğraflarını, saçma sapan ilişkilerini, gaylik açıklamalarını, bu arada gaylik kötü diye demiyorum ama kendileri çıkıp işte bu Z kuşağı hepsi gay oldu, şöyle insanları etkiliyorlar falan diyen bütün ünlülerin geçmişte neler yaptığını görebilirsiniz. Lütfen o sayfayı takip edin. Teşekkür ederim.
Peki şu anda videonun bu kısmı Şokopop'tan bir sponsorluk içeriği olabilir mi?
Asla. <laughs> Instagram sayfaları veriyor mu öyle sponsorluk? Bilmiyorum. Benim önüme çıkmıştı bu sayfa. Ben takip ettim ve her gördüğüm habere şok oluyorum yani. Yani hiçbir zaman da inanmayacağım ünlülerin dediği şeyler. Gerçekten hepsinin geçmişinde bir şey vardır. Bunu yani gidin bakın o sayfaya bakabilirsiniz. <laughs> Teşekkürler.
Devam ediyorum.
Devam edelim.
Kiko abartılıyor.
Kiko'nun gloss'unun abartıldığını düşünüyorum.
Bence de popüler kültürün şeyi oldu yani.
Ama diğer ürünlerini denemediğim için abartılıyor mu abartılmıyor mu bilmiyorum. Gerçekten. Belki de diğer ürünleri iyidir.
Kısmetse olur. Çok eğlenceli ve hiç cringe değil.
Ne? Sen bizi trollüyorsun bence.
Yazmış Çağla.
<laughs> Tamam, fikrini ciddiye alarak konuşayım.
Gerçek. <laughs>
Aa. Arkadaşım. Bu kadar eğlenmenin sebebi neydi yani? Alt tarafı yoğurt sıçradı yüzüme.
Komik geldi. Kendime gülüyorum.
Tam ağzını mesela 3 metre açıp ha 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 ha. <laughs> Yani nedir bu ya?
Ay
Sanki ben burada sirk maymunuyum anasını satayım.
hiç öyle gülmem. Elimi ağzımda kapatır, içime doğru ki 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 gülerim.
Tabii. <laughs> Tabii.
Ne kadar Eyşan? İstediğin şey için ne kadar ileri gidebilirsin?
Sonuna kadar. <laughs>
Ödüm patladı ha.
Vallahi korkmadım. YouTube videosundayız diye. <laughs>
<laughs> İşin gücün şov. Aa. Bekle.
Bekliyorum.
<laughs> Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç hiç yakışmıyorlar. Birisi şey yazmış. Ahmet sen şerefsiz birisin ve lütfen bunu yayınla yazmış. Biz de buradan söyleyelim. Ahmet, güzeller güzeli o kızdan gidip özür diliyorsun yaptığın şerefsizlikler için.
Ahmet sen şerefsiz birisin.
Gerçekten de şerefsiz birisin.
Anlatmış mı? Ha.
Affedilmeyi hak etmiyorsun ama biz yine de bir özür dilemeni sana bir abla tavsiyesi olarak veriyoruz. Git kızdan özür dile, şerefsizlik yapma bir daha.
Ahmet. Ahmet özür dile. Özür dile ve sonra da benim videomun altına gelir özür diledim abla yaz. 40 yaşında da.
<laughs> Valla çok fazla şey yorumu var. Kısmetse olur ve LGBT birey.
Ne kadar çok insanlar bu LGBT bireyleri kafalarına takmışlar ya.
Niye bu kadar acaba kafalarına takmışlar? Ben de anlamadım.
Ben niye biliyor musun? Ben sana söyleyeyim hemen. Bugün benim çok bir fikrim var. Nereden geliyor bu fikirler? <laughs>
<laughs> Bugün sen var ya B12 falan işe yaradı.
Bugün bir İlber orta. Aa, içmedik onları da. <laughs> Arkadaşlar takviye alıyorum da B12 takviyesi.
Ne ya hayatım? Ay takviye alıyorum ne diye.
Kendi kendime ama.
Ay Migros'ta indirime girdi diye.
<laughs>
<laughs> Bu influencer ayaklarına bak ya.
Ya şimdi hani her şeyi bak insanlar, sana bir şey diyeceğim. İnsanlar bu şekilde yapıyor. Zaten onlar da indirimde diye gidip B12 C vitamini alıyor ama geliyor burada sanki 40 yıl boyunca bunu kullanıyormuş gibi burada pazarlıyor. Sen bunu niye yapamıyorsun? Her şeyimiz doğru olmak zorunda değil.
Onlara bedava geliyor bir de.
Evet. Ben gitmişim parayla almışım yani.
Neyse ben ısrarla doğruyu söylemek istiyorum.
Ben de doğruyu, bu arada ben de doğruyu söylemek istiyorum ama bu huyumuza bir son vermeliyiz. Bak her şeyi doğru söylersek yani bu dönemde olmuyor. Bu devirde her şey doğru söylenemez.
Ne yapacağız?
Biraz kendine, ben sana yalancı ol demiyorum ama biraz kendine çekimle. Tamam mı? Böyle hani de ki takviye alıyorum size de öneriyorum <laughs> gibisinden. Tamam, biz bunu YouTube'da videoda yapamayız zaten. Bizim kaymak takviye yapamayacağız o kesin de ben özel ilişkimde.
Yapsak bile yemezler.
Yemiyorlar. <laughs> Onlar bizim içimizi biliyor. O yüzden özel ilişkilerde.
Onlar bizim alttaki o varoş kokuyu biliyorlar.
<laughs> Ben de onlarınkini biliyorum bu arada. Büyümüşsünüz be. Değişik değişik şeyler böyle söylüyorsunuz küçükken. Küçükken yalnız. Bir 3 sene önce falan siz şeydiniz yani. Abi ben Powerpuff Girl izlemeyi hiç sevmiyorum. <laughs> Küçüklerdi ya, gerçekten gözlerim yaşarıyor şu an. Arkadaşım Powerpuff Girl'deki Bubbles olduğu için ondan nefret ediyorum. <laughs>
Dünyada işe yaramayan tüm insanlar yok edilebilir demiş. O zaman <laughs> çok büyük bir çoğunluğumuz yok olurdu.
<laughs> Yani hani işe yaramayan neden öyle bir şey olsun ya? Bir gün işe yarar ve işe yaramayan insanlara da ihtiyacımız var.
Bir de kime göre işe yaramaz?
Tartışılır.
Bir de yok edip o kadar insanı nereye göndereceğiz? Uzay boşluğuna. <laughs> Puf.
<laughs> Başka gezegende yaşanılacaksa
Aa, öyle bir tane öneri vardı. Yok işte 60 yaşına 65 yaşına geçenleri mancınıkla uzay boşluğuna fırlatalım diye.
çok güzel bir fikir. Neden biliyor musun?
Hı.
Arkadaşlar. <laughs>
Sen iyi misin ya? Ya ama bak şimdi şöyle bir şey var. Hani 65 yaşını geçen herkesin bir sevdiği var sonuçta arkada.
Tabii canım. Yani aile 65 yaş anneniz babanız.
Ama bir de şöyle bir şey. Hani mesela diyelim ki 65 yaşına yaklaşırken insan travmatik yani hani her gün mancınıkla <laughs> fırlama korkusuyla uyanmak istemem açıkçası.
<laughs> Senle beraber fırlatılıyoruz düşünsene yani. Yine insan biriyle fırlatınca daha rahat oluyor. <laughs> Tek fırlatılmaktan iyidir.
<laughs> Ay bunu yaşamak zorunda mıyım? Bayılsın bari önce
Niye o yolu görelim bari?
Ben görmek istemiyorum kendime.
<laughs> Ay çok saçma şu an konuştuğumuz şey. Bu fikri kim soktu aklımıza? <laughs> Tabii ki de fırlatılmayacak, saçmalamayın. İnsan hakları diye bir şey var.
<laughs> Niye öyle gülüş yapıyorsun?
Aklıma bir şeyler geliyor o yüzden.
Hı.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Ya daha çok fazla var da.
Genelde herhalde kısmetse olur hakkında.
<laughs>
Ya video çekiyorum burada <laughs> yani.
Pardon, o sanırım storiesine baktım ha.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu içeriği beğendiğinizi düşünüyorum. Çünkü bayağı bir şey yazmışsınız.
Şu 5 milyon izleniyor. <laughs> Biz yeni bir LGBT linci yiyoruz.
Şokopop bize <laughs> diyor ki bir daha reklamımı yap, para veriyor, milyon dolarlık insan oluyoruz. Şokopop diyor.
Sonra polis geliyor, LGBT hakkında nasıl böyle konuşursunuz diyor. Ve Türkiye'de ilk LGBT hakkında yorum yaptığı için tutuklanan iki insan oluyoruz. Daha da ünleniyoruz. Haberlere çıkıyoruz. <laughs> Sonra açıklama yapıyoruz. Sonra o kadar linç yiyoruz ki bu linçten bıktığımız için çıkıp arkadaşlar biz lezbilik açıklaması yapıyoruz.
<laughs> <laughs> Gibi senaryosu yazdım. Bak 2 dakikada Feyyaz Yiğit <laughs> bul bize. Burada çok güzel bir yazarım var benim. Evet, itirafını alayım. Önce ben yapıyorum.
Abo!
Ben
Hayır!
söyleyemeyeceğim onu, çok kötü linç yerim. <laughs> Ya onların ismi yok.
Tamam, biz ona söyle.
Ben kadın sürücülerin gerçekten de kötü araba kullandığını düşünüyorum. Bakın nedenini açıklayabilirim lütfen. <laughs>
Hayır.
Nedenini açıklayabilirim. Sebebi şu. Bizim ülkemizde maalesef erkek çocuklarına hani ben gel sana araba öğreteyim, gel sen de sür şeklinde cesaret verilirken kız çocuklarına verilmiyor yani.
Abo.
Hani gel sen de sür. Biz ancak ehliyet alırken filan onu deneyimleme şansı buluyoruz. Bu tabii ki de %100 herkesin babası böyle demiyorum. Genel olarak konuşuyorum. Genel olarak böyle bir durum olduğu için maalesef kadın sürücüler daha kötü araba kullanıyor. Bence, benim fikrimce. Ya, araba kullanmak tecrübe işi bu arada.
Abo.
Yani şu an ben de ehliyetim var benim ve ya kaç senedir ehliyetim var. Bir kere araba kullanma şansım olmadı. Araba kullanacağım yakın zamanda. Manifest. Kendi arabamı kullanacağım. İşte trafiğe çıktığımda lütfen beni linçlemeyin, <laughs> tamam mı? Bu. Seninki neydi?
Ne söyleyeceğim?
İtiraf.
Ama aklıma
Linçlenmekten korktuğun itiraf.
linçlenmekten korktuğum için <laughs>
Aklına gelmiyor. Ben biliyorum da bunlar. <laughs> Neyse kendin söyle.
benden <laughs> yaşça oldukça büyük, ne bileyim 10 yaş ve üstü Yani dede gelmesin de aklınıza. Dede ya da amca değil.
10 yaş üstü olunca dede olmuyor. Biz de o kadar yaşlı değiliz yani.
Hayır, bir anda hani mesela benden yaşlı 50 yaşlı olur gibi değil.
<clears throat> Ha.
İşte böyle 10 yaş, 15 yaş falan büyük erkekleri çok çekici buluyorum. <laughs> Ama bunu hiçbir yerde söylemedim. <laughs> Bir de bir tane daha söyleyebilir miyim?
Sugar dedi arama attı.
Bir de benden yaşça çok küçük. Bu arada arkadaşlar yani reşit olan hani 18 ve 20 yaş aralığındaki erkekleri çok beğeniyorum genelde ve benden 10-15 yaş büyük erkekleri çok beğeniyorum.
Reşit olacak. <laughs> Ha. Evet.
Kendi yaşımdakileri hiç beğenmiyorum. <laughs>
Evet, bu da böyle bir <laughs> arkadaşım, canım arkadaşımdan itiraf oldu. Bu arada büyük beğenmeni anlarım. Ama küçük beğenmeni anlayamadım. Neyse. <laughs> Ben niye yorum yapıyorsam.
Ben seni yargıladım. Nasıl, ne biçim yargıladım bu arada?
Bu arada bir şey diyeyim mi? Benim itirafım çok daha büyük bir itiraftı. Yani sen linç yemezsen ben çok kötü linç yerim mesela burada. Neyse, kendimi açıkladım.
Başka linç yiyeceğim bir şey mi bulayım?
<laughs> Niye seni linç etmeye çalışıyoruz ki? Açıkladın artık.
Ne bileyim zaten ben
Mesela neden kısa boylu erkekleri erkekten saymadığını <laughs> burada söyler misin?
<laughs> bir şey söyleyebilir miyim?
Boyu neydi?
Ben iki tane götü yerinden korkacaksın, evet.
Boyu yere yakından mı korkacaktın? Ne? Ha, götü yere yakından korkacaksın.
Ben iki tane açıklama yapacağım. Bir tanesi, ben zaten elimi taşın altına koyup her videoda sana kötü laflar atarak linçlenmeyi kabul ediyorum.
Tabii.
Ve bu sayfada en çok taş yiyen kişi benimdir.
Ne alaka şimdi?
Sen sürekli
Senin bu fikrin ne? Senin bu erkekleri, bu ırkçılık fikrin ne? Ne alaka?
İkincisi, kısa boylu erkeklerin, yani kısa boydan kastım <laughs> 1.80'den aşağı.
<laughs> Bu arada kısa boydan kastı o.
Kısa boylu erkeklerin çok da bir şey yorum yapma hakkı olduğunu düşünmüyorum.
Ya inanamıyorum.
<laughs>
<laughs> Yani inanamıyorum ya. Gerçekten mi?
Ya ilişki anlamında.
Ya, ilişki anlamında diyor.
Yoksa başka...
Yoksa zaten en büyük örneğimiz Atatürk yani. Anladınız mı?
Hayır ya, şimdi Beste bak demagoji yapıyorsun.
Ya niye yapmayayım?
<laughs> Hayır bak bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Tamam, ilişki...
Doktor olabilir. Astronot olabilir.
Tabii kısa boylu insanlar tabii ki her şey olabilir.
Hani siyasetçi olabilir. Çok böyle yüksek olabilir. Benden uzakta olsun. <laughs>
Orayı kesiyorum. Çok abarttı. <laughs> Gaza geldiği için çok değişik şeyler söylemeye başladı. Orayı kesin. Hoşçakalın. <laughs> Sizi çok seviyorum. Lütfen bizi linçlemeyin. Sizin isminizi okumadım da kendim burada gözümü sizin gözünüze sokarak söyledim diye beni linçlemeye haddiniz yok. <laughs> Hoşçakalın. Görüşürüz.
Ay gerçekten çok iyi. Aa bakayım tırnak rengine. Ne oldu, dalga geçiyordun?
Geçen sefer sana dalga geçtiğim renk. Ben aldım, ben beğendim ojeyi çünkü. Bu arada bana doğal taş bilekliğiniz varsa hediye gönderebilirsiniz.
Hoşçakalın.
Takıyorum, seviyorum. <laughs> Beleşçilik. <laughs> Yok, ben kendim alırım ya.
Hoşçakalın arkadaşlar.
<laughs>
1.80 üstü boyslar eklesin. 18-20 yaş aralığı tercihim. <laughs> Ay şaka yapıyorum. <laughs> Antalya 18-20 aktif. <laughs>